Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım el Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyam yevmiddin. Kâlallahul hakim fil Kur'anil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insâne lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihat ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul aliyyul azim. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'inde şöyle buyuruyor. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ اُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Allah'ı unutan ve bu yüzden de Allah'ın da kendilerine kendilerini unutturduğu kimseler gibi olmayın. İşte onlar fasık kimselerin ta kendileridir. İnsanın yaşam ve hayatındaki ciddi zarar ve sorunlardan birisi de nisyandır, unutkanlıktır. Bu unutkanlık sehvi ve elde olmaksızın olduğunda bir sorun ve sıkıntı yaratmadığı gibi bilinçli, kasıtlı bir şekilde olduğunda ise insanı ebedi hüsrana götürebilmektedir. Sehvi ve kasıtsız nisyan, unutkanlığın çeşitli nedenleri olabilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Unutkanlığı şu üç şey giderir. Kur'an tilaveti, bolca Kur'an okumak, dişleri fırçalamak, oruç tutmak. Bunlar unutkanlığı gidermektedir.
Yine hadis-i şerifte, hadislerimizde sehvi ve kasıtsız, elde olmaksızın unutkanlığa hiçbir ceza zikrolunmamıştır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ümmetimden şu 9 şey kaldırılmıştır. Hata, nisyan, yapmaya zorlandıkları, bilmedikleri, güç yetiremedikleri, mecbur kılındığı şeyler, haset, öfke hali, vesvese ve insanlar hakkında dile getirmediği suizan. Şu 9 madde konusunda insanlardan tabiri caizse hüküm kaldırılmıştır. Bilmeden, elinde olmaksızın bir şey yaptı ya da mecbur kılındı yapmaya. Herhangi bir ceza yoktur. Hadislere baktığımızda, hadislerimizde bir takım nisyan ve unutkanlıkların kınanmayıp övüldüğünü görmekteyiz. Bu gibi nisyan, bu gibi unutkanlıklar insanın ayıbı olmadığı gibi insanın azameti ve zineti olarak görülmüştür. Övülmüş ve methedilmiş unutkanlıkların ilki hayır ve ihsanı unutmaktır. Kur'an'ın onlarca ayetinde başkalarına iyilik ve ihsana teşvik edilmiştir. Hayratta bulunun, ihsanda bulunun diye teşvik edilmiştir. Bu hayır ve ihsanlar içinde belirli mükafatlar tayin edilmiştir. Ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. İyilik edenleri iyilikle mükafatlandırırız. Daha fazlasını ona veririz. Bir iyilik mi ettin? Daha fazlasını Allah Azze ve Celle verecektir. Daha fazlasıyla mükafatlandırır. Ve yüzleri onların kararmaz. Kıyamet günü bir takım yüzler karardığında bunların yüzü kararmaz. Zillete düşmez onlar. Onlardır cennet ehli ve orada ebedi kalırlar. Dikkat edersek bu ihsan ve hayrın karşılığı kat kat fazla verilmektedir. Bu ayette ihsan ehline 4 mükafat tayin edilmiştir. İyiliğine iyilik karşılık veriliyor, daha fazlası veriliyor, zillete düşmeme garantisi veriliyor ve ebedi cennetle mükafatlandırılıyor. Hatta bazı ayeti kerimede iyiliğe karşılık 10 kat fazla verildiği buyurulmuştur. Men ca'e bil haseneti felahu aşrun emsaliha.
Kim bir iyilik eder ise ona 10 kat fazlası verilir. Evet değerli müminler, değerli kardeşlerim, İnsan hayır ve ihsanını unutmalıdır. Yaptıklarını unutmalıdır. Başkalarına karşı yaptığı hayratı, güzellikleri unutmalıdır. Ve bu unutkanlık insanın şahsiyeti olmuştur. Bu unutkanlık insana değer ve azamet vermiştir. Yaptığı hayır ve ihsanları unutmalıdır ve insanların başına kalkmamalıdır. Minnet koymamalıdır. Hakikatta insan bir iyilik yapsa, minnet bıraktığında o hayrı hiç oluyor insanın. Beşer yaptığı hayır ve ihsanı unutmalıdır ama kendisine yapılan hayır ve ihsanı unutmamalıdır. Birisi bize bir iyilik mi yaptı? Birisi bize ihsanda mı bulundu? Bunu unutmamalıyız asla. Emir el Muminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. İza suni'a ileyke ma'rufun fezkur. Sana bir iyilik yapıldığında onu hatırla, onu unutma. İza sana'te ma'rufen feansahu. Ama senin kendin bir iyilik yaptığında onu unut. Onu artık kalbinden, gönlünden çıkar, unut onu. Hazreti Zehra salamullahi aleyha, Emir-el Müminin, İmam Hasan, İmam Hüseyin aleyhissalatü vesselam 3 gün oruç tutup iftar vaktinde her gün yetime, miskine, esire yiyeceklerini verdiklerinde Allah'ın rızayetini gözetmişlerdi. Ve mükafatlarını Allah'tan bekliyordular. Allah Azze ve Celle bunların bu ihlasını, bu samimiyetini ayetlerine taşıdı. Ayet-i kerimede İnsan suresinde Allah Azze ve Celle olayı şöyle dile getirmiştir. Ve yut'imûne ta'ame alâ hubbihi miskinen ve yetimen ve esiren. Ve ona ihtiyaçları olduğu halde, kendi ihtiyaçları vardı, kendi karınları açtı. Yemeklerini yoksula, yetime, esire, tutsağa verdiler. Onları doyurdular. İnnemâ nut'imukum livecihillah la nuridu minkum cezaen ve la şakura ve la şukura. Ve bu iyiliklerinden sonra şöyle dediler: sizi ancak Allah'ın rızası için doyurmadayız ve sizden hiçbir teşekkür karşılık beklemiyoruz. Hiçbir şey talep etmiyoruz.
Erdemli, mümin, vicdanlı kişilere de yakışan budur. Yaptığı hayrat ve ihsanı unutması. Övülmüş ve methedilmiş unutkanlıklardan ikincisi ise musibet ve acıları unutmaktır. Bu unutkanlık övülmüştür. Dünya musibet ve bela yurdudur. Her birimiz denenip sınanmaktayız. Hastalıkla, kazayla, sıkıntıyla, evlat kaybıyla, anne baba kaybıyla, iflas etmekle, çeşitli musibetlerle sınanıp denenmekteyiz. Nahoş olaylarla karşılaşmaktayız. Bunları unutun diyor. Bu unutkanlık insana yüceliktir. İnsanın azameti olarak görülmüştür. Ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Yeryüzüne yahut canlarınıza gelip çatan hiçbir felaket yoktur ki biz onları yaratmadan önce onu bir kitapta tespit etmiş olalım. Şüphe yok ki bu Allah'a pek kolaydır. Dolayısıyla bu musibet ve sıkıntılar hayat ve yaşamımızda karşımıza çıkacaktır. Ve bunları insan atlattığında unutmalıdır. Artık kendisine dert, sıkıntı etmemelidir. İnsanlara yakınmamalıdır. Etrafına ilan etmemelidir. Beşerin musibet ve bela karşısındaki vazifesi sabır ve tahammüldür. Bu musibetlere ağlamak ve sızlamak doğaldır. İnsan evladını, annesini, babasını kaybedebilir, ağlamalıdır. Doğaldır ama isyan etmemelidir. Ama Allah'ın gücüne gidecek sözler sarf etmemelidir. Hadis-i Kutsi'de şöyle buyurulmuştur. Ve iza nezelet bike beliyetun fela teşkuni ila halqi. Sizlere bir bela, bir musibet, bir sıkıntı geldiğinde kullarıma şikayetlenmeyin. Hadis-i Kutsi Allah Azze ve Celle'nin buyruklarıdır, peygamber vasıtasıyla bize ulaşmıştır. Yani Allah buyuruyor ki ey kulum, size bir hastalık, size bir bela, bir sıkıntı geldiğinde kullarıma şikayetlenmeyin. Etrafınıza ilan etmeyin. Nedenini Allah Azze ve Celle şöyle açıklıyor. مَا لَا اَشْكُوكَ اِلَى مَلَائِكَةِ حِينَ صُعُودِ مَسَاوِئِكَ وَفَضَاهِكَ.
Ey kulum, nasıl ki ben sizin günah ve isyanınızdan dolayı meleklerime şikayetlenmiyorum, siz de gelen musibet ve sıkıntılarınızda evinize, halkınıza, arkadaşınıza, eşinize, dostunuza şikayetlenmeyin. Sabır edin, tahammül gösterin. Bir diğer rivayette şöyle naklolunmuştur. Hastalığından dolayı şikayetlenmeyene 60 yıllık ibadet sevabı veriyor. İmam-ı Sadık Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Bir gecenin hastalığına tahammül edip şikayetlenmeyen kişiye Yüce Allah 60 yıllık ibadet sevabı öngörmüştür. Çünkü bazen bu şikayetler isyana dönüşmektedir. Hakikatta belalar karşısında şikayetlenmek isyana zemine oluşturmaktadır. Bundan dolayı olsa gerek beşer dünyada karşılaştığı sorun ve sıkıntılarda şikayetlenmemelidir. Başımıza gelecek bir belada, musibette isyana yönelmemeliyiz. Allah bizleri şeriatı bilip şeriatı anlayan salih kişilerden karar kılsın. Dünya bela ve sıkıntıları karşısında sabır tahammül eden müminlerden karar kılsın.